Bak. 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 Bak.
Kubiş teşekkür ederim. Biraz daha abone olursanız ben kendimi alırım belki. Bana veren yok çünkü.
Nasıl? Böyle kafa kadar. Şöyle göstereyim. Bir de böyle göstereyim.
Aşkım gözüm kalabilir, dikkat et, düşer falan.
Bak böyle. Bak. Bak.
Dikkat et sen.
Nasıl?
Gösterme artık, tamam anladık. Ekran kartın var.
<laughs> Daha takmadık ama amına koyayım ya.
Anladık.
Sen takacaksın inşallah kırmazsın takarken.
İnşallah kırmam takarken. Trouble Doggy teşekkür ederim. Üçüncü ayın mı kutlu olsun? Evet, üçüncü ayın kutlu olsun.
Eski P C'yi çekiliş yapmayız herhalde ya. Yani ee, şey olur gibi.
Ben bilmem.
Ya da bu gidişle tekrar eski P C'ye döneceğim gibi. İrem gözü kaldı.
Bir gece ansızın <laughs> ekran kartın değiştiriliyor ama fark etmiyorsun değil mi? Zaten fark etmezsin ki.
Etmem bu arada kolay kolay.
Etmez ki.
Yani devam ediyorsa aynı şey, sadece görmem gerekiyor, anladın mı?
Kerizla bu.
Ee, <laughs> şey değil mi kardeşim, darboğaz yapıyordu senin RAM'ler.
Çalarız.
Ben anakarta bağladım seni. <laughs>
<laughs> Beko Sword yedinci ayın kutlu olsun. Formatçıya götürsene bunu.
Katya inşallah ellemez.
Tabi tabi aynen. Evet ben bir gece sana operasyon çekebilirim, dikkat et.
Çekme abi, çekme.
Niye çekmeyeyim abi? Sen ne yapacaksın? Uçak mı uçuracaksın onunla?
Oğlum oyunda oyun oynayamıyorum ben yayında. Ben de Unity oyunları çok kasıyor.
Tamam benimki kötü değil. iki bin yetmişi veririm sana, nedir?
İlk başta senin aslında iki bin yetmişi vermen lazımdı bana.
Niyeymiş?
Kardeşim kocana vermez misin? Dalgayı, dalgayı.
Neyi? <laughs>
Bir sigara yakalım o zaman ya.
Yakılır.
Yakalım abi. Hoş geldiniz bu arada sevgili orospular.
Sen zevkten yak, ben hüzünden.
Aga, a fast, seri, hızlı, üzgün edits.
İnşallah bir gün bize de ekran kartı verirler.
İrem'in yüreği sikiliyor falan.
Chat belki bir gün. Beğenmezler bizi ama.
Bizi beğenmezler. Bak bakayım kaç like gelmiş orospu evladı Hüsnü. Allah Allah.
B B L Hero hayırlı olsun.
Hayırlı olsun bu arada, evet hayırlı olsun.
İnşallah inşallah.
Ferit istifa bu arada abi.
<laughs>
Yani istifa zamanı geldi, o da bir hizmet. Dün galiba yine yenildiler futboliste.
O ne ya?
Bunların maçı var ya.
Futbolist ne?
Futbolist bir takım. Bunların rival takımı gibi bir şey. Eski Dota fanları bilir.
Bak bir şey diyeceğim. Biri demiş ki Sedo zaten o ekran kartıyla ancak Puppet Combo oynayacak.
Evet.
Al sen ne olacak diyor.
Ya amcık en azından alıp üç bin yetmişle I R L yapmıyorum be pezevenge bak.
Haklı. Oh, çok of.
Size klas oyunlar göstermeye çalışıyorum ya.
Bir dakika, bu çok sertti. Bu çok sertti.
I R L'de yapabilirim bütün yayınlarımı ya.
Of, bu çok sert aşkım.
Puppet Combo'ya laf çeviriyor. Pezo'ya bak.
Acıdı. Yapma dur.
Acıdı ne?
<laughs> Milletin canı acıdı.
Ne? Saçın mı acıdı?
O kadar sert girdin ki.
Ayrıca ben bu çocuklara hevesim postscriptum oynayacağım abi. Full şeyde travma geçireceğiz. Cenin pozisyonunda ağlayacağız böyle.
Hayır öyle bir cümle... Bir dakika bir dakika. Az önce öyle bir cümle kurdun ki bütün Twitch'e diss attın, haberin olsun.
Ee, ama şey mesela full I R L'den bahsetmiyorum. Mesela Bahadır'dan bahsediyorum. üç bin yetmişi var, ne yapıyor?
Ha.
Twitter açıyor.
Anca Twitter bakıyor. Twitter kaldırıyor mu üç bin yetmiş kardeş?
Zorlanıyor muydu eski ekran kartı amına koyayım?
Hakikaten ya.
<laughs> Jaho. yedi saat I R L yapıyor kardeşim şimdi.
Ha, yedi saat I R L, bir saat oyun oynuyor.
Ne gerek var?
Sonra oyun yayıncısıyım. Hadi.
Alayına Discardo.
Başka... Aynen öyle.
Sedomik'e yaklaşır mısın? Duyamıyor musun? Duyuyordur, görüyorum ben abi. Bazen kırmızıya falan çıkıyor yani, ağzınıza da girmeyeyim ya. Ya da gireyim ustam.
Hı hı.
Ağzınıza da gireyim ustam.
Hı. İrem ablamın güzelliği yalan.
Bu ekip dağılır bu arada ya.
Teşekkür ederim ama.
Dağılır bu arada. Güzel hatun ha. Güzel hatun. Güzel hatun. Lan böyle kubarıyorum ha.
<laughs>
Kubarıyorum. Öpücük ver.
Bir gün ben de sana geri kubarırsam görürsün yayında.
Eyvallah. Yayında neler olur.
Ya.
İşte o an olanlar olur.
Sen çok güveniyorsun ama. İşte o an dağlar denizlere karışırsa da.
Böyle bak. Dağlar denizlere karışır.
Hot, Hot Tub Stream'den daha güzel olur yani, öyle söyleyeyim.
Aynen öyle. Allah Allah.
Hmm.
Sevişsek daha iyi olur değil mi insan içinde?
Ne ne sevişmekten bahsetmiyordum.
Amına koyayım, ne yapmaktan bahsediyorsun? Karşı gubarırsan ne olur mesela sen?
Aynen hayatım, yayında sevişeceğiz. Hmm, tabii. Bunu mu ima ettiğimi zannet?
Ne abi, evliyiz abi.
<laughs> Ama yayında.
Olur yani. Yayında olmaz da gerçekte olur. Şu yayın bir kapansın aşkım.
Allah Allah. <laughs>
Şu yayın bir kapansın kardeşim ya.
Ne diyor oğlum bu? Rezil ettin bizi el aleme.
Niye rezil edeyim abicim, ne?
Oy.
Bizim çocuğumuzu Allah paketle mi yolladı amına koyayım?
Yanacağım. Hayır ama dillendirilmez Sedat'ım.
Jetonu attık ki makine kova verdi.
Sedat'ım böyle şeyler dillendirilmez.
Serarım. <laughs> Serarım.
<laughs> Dillendirilmez yeğenim. <laughs> Abi çok hızlı akıyor chat, okuyamıyorum. Böyle mal gibi bakıyorum sonra bir şeyler okumaya çalışırken. Sedo Iradoğlu'nun B F bir oynamasını ne zaman izleyebiliriz? Aga ben canım çekiyor baya. Merven, Merven Biya. Merven... Ben böyle okuyamayınca çok stres oluyorum. Sana da oluyor mu?
Ben e, otuz bir etto deyip geçiyorum.
<laughs> otuz bir hatta teşekkür ederim.
Bazen hani mesela böyle adamın adı var bir şey mesela atıyorum Indomine falan mesela attım. Atıyorum abi Numino falan diyorum, geçiyorum.
Salla, kim anlayacak ki?
Yani o anlasın da yeter be kardeşim.
Kim anlayacak ki?
O benim görsün, o yeter.
Hı hı.
otuz bir etto. Bende bir nickler var.
Bazen alınan kliplere bakıyorum. Birinin adını söylemişim, klip almış.
O bir tık yıkık hareketi, yapmayın ya onu.
O bayağı... Ya bunu yapmayın arkadaşlar.
Bazen kliplerde bir şey var mı falan diye bakıyoruz abi.
Evet.
Şey mesela adamın adını söylemişiz işte Muratti. Tam Muratti dediğimiz yeri bir saniyelik klip almış mesela.
Hı hı.
Bazen sövüyoruz, onu alıyorlar klibi.
Neden yaparsın ki bunu?
Çok üzücü, yapmayın hakikaten ya.
Yapmayın aga. Ben kimim ki yani? Ben kimim ki senin adını okuyunca klip alıyorsun, anladın mı?
Biz kimiz ki amına koyayım, göt sikmekten başka işimiz ola. Yaranı bulamayana bilmem ne yapana.
Şimdi sallama zamanı. <laughs> Go.
Yaz bunu, iyi laf.
<laughs> Yıkıklık aga. Belki adam video yapacak. Editçilerin önünü kesmeyin. Ha.
Kendi adını mı video yapacak abi?
Sedat'ın İstanbul'a geldiğinden beri kırdığı potlar serisi yapacağım birkaç hafta sonra.
Kırdığım pot yok ki.
Sedat'ın her zamanki hali değil mi bu? İstanbul'a özel bir şey değil.
Normal yani, hani arkadaşım ben eşimle e, hafif cinsel gerilim yaşamayacaksam kimle yaşayacağım arkadaşlar? Söyleyin yaşayalım. Ya da yaşamayalım. <laughs> Bak işte bu pottu ve kırıldı falan. <laughs> Bye bye.
<laughs> Gitti ama. <laughs> Uzaklaşarak. Daisy Rap'e gelecek mi diye soruyorlar.
Ne gelecek mi? DayZ R P şu G T A serverı açılırsa gelecek arkadaşlar.
Daisy Rap'e.
Gelecek, merak etmeyin.
Niye onu bekliyoruz ki?
Ya çünkü launcher launcher yapılacak. Havalı havli olacak yani.
Hmm. Ha.
Havli şimdi ben tekrar DayZ R P'ye dönsem o kadar vurucu olmaz yani.
Ama keyifliydi Daisy Rap'e.
Oğlum bu beni çok şişko gösteriyor bu arada.
Hayır, seni alfa gösteriyor.
Bu mu alfa gösteriyor? Asıl çırılçıplakken alfa olursun.
Peki aboneleri koluma yazmam yok mu?
Hmm.
Ama mirror kullandığım için her şeyi ters yazmam <laughs> gerekir.
Mirror'da mıyız şu an biz?
Evet.
Döndür bizi bir.
Niye? İğrenç oluyorum ben. Yapmayayım.
Aslında iğrenç olmuyorsun, o algıyla alakalı. Bakayım.
Yanlış yaptım.
Döndür abi. Ne değişti amına koyayım?
Yanlış şeyi çeviriyorum. Çerçeveyi <laughs> değiştirdim, dur.
Tövbe estağfurullah. Bu ne amına koyayım lan?
Bu kim abi?
Biz kimiz lan? Kim lan bu?
<laughs>
Değiş ya, bu ne amına koyayım?
Değişiyor. Bu ne ya? Tiplere bak. Yaratık gibi oldum. Ha. <clears throat> Bir şey değişmedi mi?
Bir şey değişmedi mi?
<laughs>
Ee, yavrum benim be.
Sedo hep aynı. Yok lan. İkimizin de suratı simetrik değil bu arada. Hele Sedat'ın burnu hiç simetrik değil.
Abi hızlı hızlı çevir yapabilir misin bak?
Deneyeyim.
Arkadaşlar ne kadar simetrik olmadı. Bir dakika dur dur dur.
Hızlı hızlı yapamıyorum.
Bir dakika dur dur yapma oğlum, biz zaten amına koyayım.
Onu bir test ettim.
Hani olabildiğince hızlı olur, tamam mı?
Tamam aşkım.
Bak, bak olabildiğince simetrik olmaya çalışıyorum şu anda.
Tamam.
Kamerayı döndüreceğim kendime. Arkası böyle. Burası şantiye. Hı, yap bakayım.
Üzerime çok büyük baskı var.
Ben görmüyorum bu arada kendimi ama biraz yamuk mu duruyorum acaba?
Yeter. Beynim eridi.
Evet.
Yeter. Aynı. Fark yok.
Fark yok mu?
Yalancılar.
Yalan be abi. Ama olsun be, biz kötü hissetmeyelim diye yapıyorlar. Bak. Aa, alacaksın mı? O zaman başlayalım abi.
Başlıyoruz.
Ama destursuz başlanmaz. Baylar şans dileyin. Yavaş be, konuşuyoruz aşkım. <laughs> Allah Allah.
Almadım ki daha, değdi sadece.
Hı, buyur. Aaaa! Böyle tepki vermeliyiz oğlum. Böyle tepki vermezsek niye izlesinler amına koyayım?
YouTube videosu mu çek- YouTube videosu mu çekiyorum?
Tepki vermeyeceksek niye izleyecekler?
Aa.
Ha.
Oh.
Oo, ağla ağla bir de.
Wow.
Çık masaya tepin bir de.
Oh. Oh.
Uuu. Ay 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 Seda.
Anam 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 anam. Anam anam bu acıttı amına koyayım.
Aşkım. Ama bir şey söyleyeceğim. Böyle yapıyorsun ya, o zaman etin sıkışabilir, yapma. O hareketi yanlış yapıyorsun yeğenim. Acı tabii. Nedir? Kılını çekiyoruz.
Amına.
Niye? Ne yaptım şimdi ben?
Neyse devam Joe.
Tövbe tövbe. Thumbnail yap bakayım şimdi, thumbnail suratı.
Oo! <laughs> O sırada kekmeye geçmesi peki suratı.
<laughs>
Wow. Sen al, ben yapacağım thumbnail suratı.
Tamam. Hareket etme, vallahi alacağım şimdi kirpiklerine.
Bence thumbnail oldu. Ananın amıymış aşkım.
Ne yaptım ki?
Dur bari bir yüzüm düzelsin öyle çek.
Seri seri. Bunun şeyi budur, adabı. Seri seri.
Tamam.
Adabı vardır kaş aldırmanın.
Hmm, ama.
İple mi alaydım keşke?
Küfür yok. Küfür yok.
Kendine mi diyor?
<laughs> Mani oluyorum kendime.
<laughs>
Çek.
Çek.
İple şu değil mi?
<laughs> Evet.
Pamuk gibi amına koyayım. Böyle. Okey. Devam.
Ama çok acıtıyor ip. Bence bu daha iyi. Daha kontrollü bir de. Güzel çocuğum benim. Yakışıklı oğlum.
Arkadaşlar bu arada dur bir dakika, sonraki yayında duyurmamız lazım. O da Evso.
Hmm, evet evet evet.
Evso. Ama İrem'den çaldım bu içeriği, onu söyleyeyim.
Fikir bana ait. Sedat dedi ki bu çok iyi, benim kanalda yapalım ne olur dedi.
Ar- arkadaşlar bayağıdır yayın açamıyoruz. Açtığımızda da çok tadımlık oluyor. İrem'e ben makyaj yapacağım. İrem de bana makyaj yapacak. Olanlar olacak falan. Ben bunu ya bugün ya da yarın yapalım istiyorum.
Sonra da benim kanalımda yapacağız aynısını bir daha.
Ama bayağı yapacağım sana yani.
Evet, istediğini.
Ama ne çıkarsa kabul edeceksin.
Ne yapabilirim ki hayatım?
Mesela bana bir makyaj göster ya da ben kendim mi estireyim?
Ha. Sen kendin estir. Orijinal olsun.
Orijinal olsun. Tamam. Yap amık, devam.
Birazcık konuş sen chatle falan. Boş kalmasın.
Göremiyorum ki, bir gözümü kapatıyorsun neredeyse. Selamünaleyküm usta.
Ne oluyor lan?
Ya ustalarım bugün yapalım isterim de bugün bizimkilerin çok yayını var. Araya böyle sikten fırlama gibi şey yapmayayım yani. Bugün Jaho'nun bir yayını var. Eren'le Mopar'ın bir yayını var. Ne zaman yapacağız? Gece on ikide uyuyorsunuz tavuk gibi amına koyayım. Ne zaman yapacağız?
Kardeşim onlar da makyaj yapsaydı o zaman.
Tavuk gibi uyuyorsunuz oğlum.
Bambaşka yayınlar aga. Radyo kafası izleyen gelip makyaj yayını mı izleyecek?
O da doğru. Bambaşka bir kafa yani.
<laughs> Bambaşka kafalar aga.
Nasıl gidiyor bu arada?
İyi gidiyor, az kaldı bu.
Biraz toparladı gerçekten ya.
Evet.
Hı hı.
Hı hı.
Yarın pazarla. Uyumaz mısın yani? Bak ama görmüyorum.
Uyumayacaksın yani.
Uyumayacağım mı lan yani? Sabaha kadar oturacağım mı Spidey?
Banyo yaptıracak mı bana ne?
Yarın anne banyosu var bak, onu kaçırma oğlum.
Anne banyosu. Bakın.
Heh, nasıl oldu? Alınır mı?
Dağılınır. Biraz dağılınır.
Tamam al abi o zaman. Ama dur bir dakika. Ee, agalar o tarafı çok göremiyor.
Dur.
Biz bence biraz daha çevirelim ışık konusunda falan şey olsun. Şöyle. Heh, gel.
Zaten kaşların rengi o kadar açık ki bu ışıkta gözükmüyor kaşların.
Hı, tamam. Şöyle yaklaşayım ki adam işlemi görsün, prosesi görsün yani.
Gözükecek bir şey yok. Tutuyorum çekiyorum aga.
Kaşının yarısı gitti be ustam. Benim kaşım az be chat.
Aga be.
Az kaşım var chat.
Kurumuş mu boğazın peki?
Ama bak oldun mu da dur bir. Mesela bak bayağı aldı ya, bak yaklaşıyor. Ananın amı ışıkmış bu da ya. Nasıl gözükeceğim?
Dur dur ben ayar çekeyim. Kaşlarını çatma bir.
Tamam.
Sana gözükecek bir ayar çekiyorum ustam.
Bak bir, bir, bir buradaki albay kaşına bak. Bir de buradaki yeni düzenlenmiş orospu evladı kaşına bak.
Dur dur. Geliyor geliyor.
Hı. Heh. Bu. Dur biraz daha al. Görsün. Heh. Bak albay kaşı, orospu evladı kaşı. Gördün mü?
Ben niye kocama orospu evladı kaşı yaptım peki?
Bak. Bak. Farka bak. Bak.
Daha bitmedi. Şurada bak. Şu gördüğün yerde.
Biraz topladı ama burası çok yaşlı kaşı yani.
Evet evet.
Olmaz bu.
Evet bak. Şu şurası biraz daha gidecek.
Bak dur.
Sikici kaşı olacak.
Orospu evladı kaşı. Yapalım buyurun.
Yani.
Buyurun.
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 Vurun abi.
Vurun abi. Bağlayın abi.
<laughs> Bağla abi, darla abi.
Boğun abi. Boğun yani Boğaziçi Üniversitesi. Anladın?
Oh, burun kıllarına da mı girsek?
Espri. Bakın.
Ustam ona makine var usta. Onu çekme çok acır ya.
Orada bir şey yok ki. Arkadaşlar burun kıllarınızı sakın ağdalamayın. Bu da nacizane.
Ağdalayan mı var amına koyayım burun kıl?
Tabii. Böyle kulak çubuğu gibi bir şey ağda sürüp sokuyorlar, sonra cart diye çekiyorlar. Manyak orospu çocuklar.
E niye yapıyorlar bunu?
Gözükmesin diye işte.
Abi tamam da peki niye yapmamalıyız?
Kesebilir. Çünkü onların görevi var orada.
Tabii ama ucunu trimlemek lazım.
Ucunu trimlersin makasla.
Evet.
Sedo'ya İrem'den yirmi bin bakalım.
Buyur abi.
<laughs> Buyur abi. Dal abi. Çok alırsam uzar yani. Kökü sende.
Ali abim gelmiş yayına.
Hoş gelmiş.
Lan Ali Spidey! Ulan boğaz keyfi atıyordunuz dün. Amına kodumun adamı.
Aga.
Boğaz keyfi yapıyorlar ha. Chat bak böyle durduğuna bakmayın bu adamın.
Kim yapıyor? Dur la.
Ali abi boğaz keyfindeydi dün.
Abo iyi yayın, iyi kazanıyor.
İyi kazanıyor.
İyi, iyi yayınlıyor bu kazancılar.
İyi kazanıyor. Uaa, daş, daş olayı. Bahadır, Bahadır.
Bahadır olayı da mı gelmiş?
<laughs> Kanka kaşlarım çok uzamış, onu alıyoruz.
Gerçek bir alfa kaşlarını aldırmaktan korkmaz arkadaşlar.
Evet, gel seninkini de alalım amına koyayım.
Ee, on beş liraya alırım Bahadır, gel.
Ah.
beş dakika mesafedeyiz.
Ah.
Eh, bu biraz inatçı. Heh.
Peki etek tıraşını kaçtan yapıyorsun?
Sadece sana özel o.
Oo, bedava mı?
Bedava. Üstüne ben para veriyorum. <laughs>
Vay vay vay, güzel.
Hı hı.
Devam abi, buyurun.
Devam abi. Geliyor abi. Kaşlara şekil veriyoruz abi.
Uh.
Uh bakayım. Sen çatma çatma.
Gerçek.
Düzgün tut. Ya çatma oğlum. Niye çatıyorsun?
Çatmıyorum oğlum. Normal duruşu böyle kaşım. Ya da
Hayır niye böyle? <laughs>
nasıl, normal mi bak?
Böyle yap, kaldır bir. Tamam gözüküyor şu an bak. Temiz. Birazcık şuraya bir mua- muamele çekelim.
Ananın amını çek muamele şimdi öyle çekilir mi muamele?
Annem izlemiyordur inşallah.
Allah Allah.
<laughs>
Neyse ee?
Ee?
Ananın ama aşkım vallahi bak öncekiler iyiydi, burası çok yavaş yani.
Ne bak, hiçbir şey yapmıyorum. Oradakiler kalın ama ondan.
Kardeş. Neyse evet.
Sen YouTuber mısın? O yüzden böyle yapıyorsun.
Hayır hayatım acıyor yani.
Güzel oldu ha. Seksi oldu kaşlar.
Güzel mi oldu? İyi o zaman devam.
Ama biraz dayanacaksın yeğenim.
Tamam dayanıyorum.
Tutamıyorum ki.
Küfür yok.
Küfür yok aşkım. Küfür yok aşkım.
Küfür yok hayatım.
Küfür yok.
Etimle aldın az önce.
Ya hay, abartma.
Etimle aldın, yalan konuşma, Allah var yukarıda.
Vallahi çarpacak şimdi seni yalandan. Hiç ama böyle yaparsan biz hayatım nasıl ilerleyeceğiz?
<laughs> Dayanamıyorum ben buna. <laughs> Devam et, devam et, tamam, devam et. Bunu sen de hissettin bence orada acıttığını. Bence sen de hissettin onu yani. Sadece ben hissetmedim onu.
Hiçbir şey olmadı.
Evet.
Bir tane kaldı ama bu kalın bak, dikkat et.
Tamam iyiydi bak. Böyle klas hareketlerle alırsan bir problem yok.
Tamam. Ne diyorsun, oldu.
Bakayım ne yapmak lazım?
Bak işte nasıl duruyorsan normalde.
Falan. Normal böyle duruyorum.
Normal kaş oldu işte, insan kaşı oldu.
Evet bak burası albay kaşı gibi hala, görüyor musun?
Evet.
Buna müdahale lazım. Böyle olmaz bu yani.
Evet.
Bak bu canti orospu evladı kaşı, görüyor musun?
Hmm. Aynen öyle.
Bu yedi tepeli kaşı oldu. Bu şey Ankara Gazi Üniversitesi <laughs> Ülkü Ocakları kaşı.
Albay.
<laughs> Geleni bakışlarıyla öldü.
Tamam şimdi yer değişelim.
Tamam değişelim.
Terliğimi alma. Ha, o kol.
Biraz sıcak oldu yalnız. Biraz sıcak oldu arkadaş.
Aa, sıcak mı oldu biraz Sedat'cığım?
Soyunuyoruz. Niye gezdiriyorsun abi? Esselamu aleyküm ve rahmet. Allah! <laughs> Heh.
Hı.
Al bakalım.
Geliyor. Buradan daha rahat okursun chat'i. Sen onları boş bırakma yavrum.
Tamamdır. Merhaba arkadaşlar. Ananın amma çok güzel sarma yapıyor annen. Bence bir e, şarkı söylemeliyim tam YouTube içeriği.
Evet evet.
Tamam bir tane dur. Dur. Dur ulan dur.
Gözüme kestirmiştim pardon.
Şimdi bir dakika. Lirikli bir şarkı açmalıyım.
Ne gibi?
Bence Türkçe bir şey açmalıyım ve söyleyeyim.
Özel söyledim bile.
Ezel olmaz. Daha gavat bir şey lazım.
Yani Ezel. Linç yedim.
Ha evet sen e, kaşınıyorsun abi.
<laughs>
Kaşınıyorsun. Ne açabiliriz? Dur chat'e soralım. Lan ne açalım da söyleyeyim.
Çın çınla çın çınla na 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 çın çınla çın çınla çın çınla.
Abi bence yeşilimi ver, kafam güzel olsun.
Oo, olur.
Dur bir dakika, yeşilimi ver.
Oradan da Silivri olur gibi.
Kafam güzel olsun lyrics. Lyrical Genius'a.
Camı kapasana, üşüdüm.
Burada çıkıyor mu? Üşüdün mü?
Evet.
Heh.
Ama yanında chat'i aç.
Tamam açarım.
Öyle yapma bak, ne yap
Ne yapalım?
Bekle. Çin çin ne çin çin. Niye burada şey?
Ya ne çin çin ne çin çin ne lan?
Ya yo.
Okuyamam ki onu.
Hayır, büyüteceğim.
Tövbe estağfurullah Katya.
Hı, nasıl okuyamaz mısın?
Okurum okurum. Ama ses iyi mi işte? İyi değil. Dur dur. Ya bu ne aşkım, karıncalara mı dinletiyorsun amına koyayım şöyle. Heh. Chat bir sese sese bir şey verin.
Bağırma ya, niye bağırıyorsun kulağımın dibinde?
Dur abi dur. Nasıl ses?
İyidir iyidir. Zaten seni dinleyecekler. Sen bağırma insanların kulağına öncelikle.
Tamam. Heh, başla. Ye ye. Biri yetmez, ikincisi olsun. İki yetmez, üçüncüsü olsun.
Hareket etme.
Bir bir gelir eğlence, o diyarın partisi bu ortam kopar hardcore gang gang boom. Etek altı sulu ve de mutlu. Ananın yeşilimi ver, kafam güzel olsun. Bir buçuk insana kapak olsun. Parçanı bir dinle, kalçanı çalkala, vaktimi harcama beni parçala. Gece bitmez açsa da ben bitmem, anladın mı? Run suçluyum ben, kelepçelerle prangalarla kalamam ben.
Hareket etme.
Beni vurun suçluyum ben.
Ay, pardon.
Ananın kalamam ben. Eyo eyo. Piyasaya haber verin. Eyo eyo. Kaldırıp elleri beni takip edin. Eyo eyo. Geri verin. Eyo eyo. Sarmam için bana kağıdı verin. Yo eyo. Piyasaya haber verin.
Kağıdı gerin diyor bu arada, yanlış
Eyo eyo. Kaldırıp elleri bana. Duyo eyo. Enerjiyi geri verin. Acıyor oğlum. Sarmam için bana kağıdı gerin. Yetmez dördüncüsü olsun. Dört yetmez beşincisi gelsin.
Lan? Aşkım dans etme.
Yine de denemek gelir içimden, herkesi baştan başlasın, harekete kaliteyi görsün. O o o. Mi ver aman hemen dursun.
Zor.
Lık yok eğlence olsun. Tadını çıkarmak şansın varsa sıradaki sensin. Gelsin teke tek bendeki istek o bitemez no.
Hareket etme diyorum, anla artık ya.
ben, Kelepçelerle prangalarla bağlı kalamam ben. Beni vurun suçluyum ben. Kelepçelerle prangalarla bağlı kalamam ben. Eyo eyo piyasaya haber verin. Eyo eyo kaldırıp elleri beni takip edin. Eyo eyo enerjiyi geri verin. Eyo eyo devam et, sarmam için bana kağıdı gerin. Yo eyo piyasaya haber verin. Eyo eyo kaldırıp elleri beni takip edin.
Enerjiyi geri verin.
Hayırdır?
Eyo eyo sarmam şimdi bana kağıdı gerin.
Ne ne?
Bitti duman altı. Sen söyleme. Senin challenge'ın değil. Siktir git. Ya, ya kaşımı alacaksın ya da şarkı söyleyeceksin. Kaşımı alacaksın o yüzden.
Ayıp ediyorsun.
Hadi.
Kölen miyim ben senin?
Al kaşımı lan. Niye yapıyoruz o zaman? Döndüremezsin.
Eşit yapmaya çalışıyorum. Bekle. Tamam devam.
Ben bugün yine yorgun. Tamam dedim. Bırak yeter dedim. Bugün de sonuna geldik. O o o o. Bitti. Vakit yine doldu. Yollar yoluma koyuldum. Dedim elveda dedim. Geldik hanımefendi sana bay bay dedim.
Hareket etme.
Vurun suçluyum ben.
Yanlış aldım.
Kelepçelerle prangalarla bağlı kalamam ben.
Yanlış aldım kaşını, duyuyor musun?
Beni vurun suçluyum ben. Kelepçelerle prangalarla bağlı kalamam ben.
Çok aldım.
Ne demek çok aldım ya?
Al bak.
Amına koyayım.
Senin yüzünden.
Ne yaptın sen ya?
Senin yüzünden. Neyse iki güne çıkar zaten, hemen uzuyor senin.
Ya amık bu ne? Kerimcan Durmaz'a döndüm lan.
Senin yüzünden sana yarım saattir diyorum ki da hareket etme. Böyle yapıyor, böyle yapıyor. Nasıl alayım ben seni böyle yaparken? Manyak herif. Şurada bir iki tel fazla aldım.
Ulan Metin iki savaşçı oldum amına koyayım. Ne bu ya?
Bir çizik atmadık mı böyle?
Çizik böyle atabilir misin ki?
Cımbızla tamam, onun jilet lazım.
Ciletle sen kesin böyle alırsın burayı.
Ne kendimkini alıyorum ne güzel.
Gider mi lan chat?
Ama sen de çok az kaş var. Hiç belli olmaz ki çizsek.
Yok kötü olmadı ya o kadar da.
Kötü olmadı. Şurada iki tel falan, onu ben farlarım, bir şey olmaz.
Boyayacaksın mı?
Ben her gün yapıyorum ya kaşımı.
Ne yaptın aşkım kaşıma?
Ya uf ağla be bebe. Seninle mi uğraşacağım? Bedavaya kaş alıyoruz burada.
Bu ne oğlum? Bu hal ne?
Orada bir şey söyleyeceğim. Şöyle bir sıkıntı oldu orada.
Buraya bak, şuraya bak ya.
Orada kaşın yokmuş aslında meğersem.
Ee sen eti mi aldın amına koyayım? Ne yaptın?
Hayır, iki tane kaş aldım, bir baktım arası, arkası yok, gelmedi yani.
Ee niye aldın?
Yok, geç fark ettim. Ve aynı zamanda yanlış aldım çünkü hareket edip duruyordun. Ama kötü gözükmüyorsun. Yani eskisinden iyi gözüküyorsun, <laughs> merak etme.
O kadar mı kötüydüm yani?
Özür dilerim ama öyle. Kötü değildi yani, çok dağınık gözüküyordu. Bir şey olmadı lan bu arada.
Sigara ver. Son sigara.
Ya sıkıyorsa dava et amına ol hadi.
Son sigaram.
<laughs>
<laughs>
Ne yapacaksın? Dava mı açacaksın?
Tabii ya, güzel oldu ya. Kötü olmadı ya. Değil mi chat?
Kötü olmadı. Chat'e sorarsan ya ben yedim bu arada.
Yok ya, beğenirler bence bak. Şöyle kaşları maşları alayım.
Güzel olsa bile kötü diyecekler onlar.
Oldu oldu. Vur, bakayım şöyle.
Oldu oldu. Sakallarını da ben alıyorum bunun. Chat.
Erkek adam bakımını kadınına yaptırır bu arada. Çünkü kadınlar bilir bu sporu. Bak ben buralarımı falan hep İrem'e aldırıyorum. Enseyi İrem'e aldırıyorum. Sakalı...
Şöyle göster bakayım. Göster.
Ne yapayım şöyle bak. İrem'e aldırıyorum bak.
Şu nasıl temiz görüyor musun chat?
Bin iğne darbesiyle kendi vücuduna nakşetmiş. Bak. Bak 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 bak.
Bak. Görüyor musun?
İrem alır. İrem alır hepsini. Boynum böyle bak kıldan ince amına koyayım. Bin iğne darbesi. Saçı ne zaman boyuyorsun? Vallahi bir şey yapsak iyi olur aslında ha.
Beni vurun suçluyum ben, kelepçelerle prangalarla bağlı kalamam ben.
İkimiz de beyaz yapsak, ben beyazı çok merak ediyorum da taşşak geçeceğiniz diye bir şey anlatıyoruz ya.
Sana senlik yapınca böyle mi oluyor?
Benim challenge'ım da o.
Hayır sen de böylesin. Ben bir şey anlatıyorum.
Hayır.
Benim şarkı söylüyorum salak salak.
Hayır abicim.
Sana senden lazım bir doz.
Vay be. Pepega lazım.
Ee, bu arada hayırlı olsun alalım bir tane. Sedat'ın bir tane beyazı var burada.
Evet.
Ufacık. Gözükmeyecek tabii ki ama kısacık, ufacık.
Gözüküyor mu şu an? Sen görebiliyor musun?
Ben görebiliyorum.
Abi
Aa kopmuş. Sen kopardın mı onu?
sen kopardın. Bir tane beyazım vardı.
Hayır.
Karizma amına koyayım.
La şu kadar kalmış.
Kıskandın değil mi?
Şu kadar.
Kıskandın değil mi? Aslında şey şurada şöyle beyaz şöyle.
Quaresma. Aa yok yok o değilmiş pardon. Şurada.
Göremezler, göremezler.
Buradan gözükmez.
Yani saçımın burası komple beyazmış gibi gözüküyor zaten ışıktan. Onlar göremez bence.
Bu. Bu. Şu tel.
Tamam koy onu yerine geri. Karizma duruyor. Heh, yapıştır onu.
Şey gibisin, ergenlikte ilk bıyığı çıkan adamlar gibisin.
Şöyle.
Bir tane böyle.
Ee, beyaz olsun isterim saçlarım ya.
Ya da şey gibi göğüs kılı yeni çıkmış gibi. Üç tane falan.
Bak kardeşim. Bak amına koyayım. Erkek mi be?
Gösterme abi, neden gösteriyorsun bunu?
Hmm, erkek erkek erkak.
Ben eşitlik istiyorum. Eşitlik rica ediyorum.
Olsaydı göğüs kılın gösterirdin amık. Beta.
Tövbe tövbe.
Yok ki göstereceğin orada. Ya. Çıksın çıktığında gel. Bu ses ne lan?
Kıldan bahsediyoruz umarım.
Kıldan bahsediyoruz aşkım, üzülme. Ah be karıcığım. Ah be Suat. <laughs> Ah be Suat. Amık.
Aga.
Evet baylar. Pepega. Bugün işte bugün veya yarın şu makyaj şeyini yapacağım abi. Önce İrem'e ben yapacağım, sonra İrem bana yapacak ama benim istediğimi yapacağım bana.
Tamam, ne istiyorsun?
Ama ben güzel bir kadın olmak istemiyorum belki.
Düşündün mü? Ne istiyorsun?
Ben Hazreti Ali gibi olmak istiyorum.
Onunla hiçbir şey yok.
Sürmeli.
İki kalem çekiyorum bitiyor. Sıkıcı o.
Hayır işte beni esmer yapacaksın.
E benim ama yok ki, bende öyle bir cihaz yok yani.
Ne? <laughs> Bana ne abi?
<laughs> Solaryum aleti mi getireyim sana?
Şey e, yapacaksın abi, sürme çekeceksin, kaşlarımı boyayacaksın, bir tane de sarı katacağız böyle, duracağım öyle.
Ya git. Yapmıyorum. <laughs> Ya yapmam.
Hazreti Ali makyajı. <laughs> Yanma garanti.
YouTube'a video çekiyoruz değil mi? Hazreti Ali makyajı. Taklacı piç Piçi, taklacı Piçi Geto iki. Teşekkür ederiz.
Çok zor bir nick değildi ya.
Tak Ay anlam vermeye çalışıyorum okurken bir.
Taklacı Pidgeotto diye bir şey var çünkü.
Ha ben bilmiyorum ki.
Var diye biliyorum.
Ne ki Pidgeotto Pokemon mu?
Pokemon'du galiba. Ya Pokemon'du ya da Pidgeotto derken hani Pigeon'ı kastediyor ve Pidgeotto gibi.
Ben taklacı Piç zannettim.
Bilmiyorum. Pokemon ya galiba.
Pokemon muymuş?
Taklacı Pidgeotto abi adam. Taklacı kuşlar da fenadır. Bak Mardin'de falan da var onlar.
Tabii. Tabii.
Adam takla at bilmiyor musun?
Biliyorum hayatım.
Taklacı kuş takla atıyor.
Bilmeyen mi var ya taklacı güvercin?
O, onlar ne kuş sikiyordur var ya. İşte alemin erkeği onlar, anladın mı?
Ki- kimler?
Kuşlar, taklacı kuşlar.
Ha, tamam.
Ne sike insan mı becerecek taklacı Pidgeotto?
Bir an dedim ne oluyor? Bir çarpıntı bastı.